İstanbul'un fetih tarihi 29 Mayıs 1453. Osmanlı İmparatorluğu'nun 7. padişahı olan Fatih Sultan Mehmet, kuşatma için büyük bir ordu ve donanma hazırlamıştır. Şehir, Bizans İmparatorluğu'nun başkenti Konstantinopolis olarak biliniyordu ve stratejik konumu nedeniyle fethedilmesi uzun süredir hedefleniyordu. Fatih Sultan Mehmet, kuşatma için devasa bir topçu birliği kurarak surları yıkmayı amaçladı. 53 gün süren yoğun çatışmaların ardından Osmanlı ordusu şehir surlarını aşmayı başardı ve şehir düştü. Bu olay, Orta Çağ'ın sonunu ve Yeni Çağ'ın başlangıcını simgelerken Osmanlı İmparatorluğu'nun genişlemesini hızlandırdı. Fetih, İstanbul'u Osmanlı'nın başkenti haline getirirken, şehrin adı da Konstantinopolis'ten İstanbul'a dönüştürüldü.